Şimdi hemen Samsun'a uzanalım. Samsun'da e, gazeteci abimiz, Samsun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı sevgili Mehmet Yazıcı e, karşımızda. Mehmet abi hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Alper, nasılsın?
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sadece Samsun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı dedim ama art-, aynı zamanda artık siz Orta Karadeniz Gazeteciler Federasyonu Kurucu Genel Başkanı, e, ünvanına da sahipsiniz.
Evet, doğru.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler, sağ olasın. Uzun zamandır çalışıyoruz zaten. Önce Ömer arkadaşa bir selam göndereyim ben de buradan. Ömer arkadaşımız Ömer Şan. Ee, ben Rize, e, Gümüşhane ve Artvin'de Cumhuriyet Gazetesi'ni temsilen muhabirlik yaparken İstanbul'a Yurt Haberler'e e, çağrıldım. Orada göreve başlarken Cumhuriyet Babıali'nin son dönemi Cağaloğlu'nun e, görevi bayrağı Ömer Şan'a teslim etmiştim o bölgede. E, şimdi kendisi Ankara'da.
Bir teslimi yapmıştınız.
Evet. <laughs> Evet, Ömer Şan'ı severim. İyi bir gazeteci arkadaş.
Şimdi ne oldu da, e, bu, bu federasyon meselesine biraz gelelim.
Şimdi ortak
Şimdi, e, yerel, yerelde gazetecilerin, medya mensuplarının yaşadığı zorluklar hepimizin malumu. Yıllardır sadece dillendirmiyoruz, aynı zamanda içinde boğuşan birebir aktörleriyiz de.
Evet. Evet.
O yüzden de bu sorunların tespiti noktasında hiçbirimizin sorunu olmadığı aşikar. Ama şehirlerde, ilçelerde bile işte cemiyetler vesaireler varken, e, yetmedi mi de, e, bir de bunu federasyona ve bölgenin bir bölümünü kapsayan bir federasyona, ironi yaparak soruyorum, sakın yanlış anlama Mehmet abi.
Evet.
E, bu ihtiyaç neden hasıl oldu?
Şimdi şöyle.
Onu soralım.
Sen de yaşıyorsun, içimizdesin. Ee, o kadar çok birikmiş sorunlar var ki basının, gazeteci arkadaşlar. Bunları aşmak için e, birçok çaba gösteriliyor, çalışılıyor falan ama maalesef yeterli olmuyor. Bir internet yasası çıktı mesela, dezenformasyon yasası dediklerinden. <clears throat> Yasa büyük umutlarla çıktı. Bir baktık içinde hiçbir şey yok. Yani gazetecileri bağlayan, e, yaşamlarını kolaylaştıran, işte iş yapmalarını sağlayan herhangi bir şey yok. Tam tersine e, bazı zorluklar getirdiler internet gazetelerine. En az iki tane sigortalı çalıştıranları e, reklam, basın, reklam, e, basın kurumundan yararlandırmak için. Orada da çok büyük abukluklar var. E, eğer resmi reklam almak istiyorsanız iki tane sigortalı çalıştıracaksınız. E, bir de bağ kurulusunuz gazetenin sahibi haliyle. Üç kişi <clears throat> maliyeti astarı yüzünü geçiyor. E, ilana gidip kendiniz alacaksınız. Belediyelerden veya kamu kuruluşlarından. O ilandan basın ilan kurumu şubesine yüzde yirmi pay vereceksiniz. E, yüzde yirmi de K D V'si var bunun. Bir de e, resmi reklamlara yüzde yirmi, yüzde on beş stopaj uygulanıyor. Bu da çok garip bir şey. <clears throat> Yani E, astarı yüzünü geçiyor. E, Samsun'da buna rağmen <clears throat> yani resmi ilan alan, reklam alan e, internet siteleri en azından kayıt altına alınsın diye <clears throat> bizim de teşviğimiz oldu arkadaşlar Gazeteciler Cemiyeti olarak. Türkiye'de en fazla e, basın ilan kurumuna kayıtlı <clears throat> sanırım Samsun'dur.
Hı hı.
O, o, ondan fazla yani şu an basın ilan kurumuna kayıtlı. E, Cumhuriyet Savcılığına başvuran e, yaklaşık yetmişe yakın internet haber sitesi var. Basın ilan kurumu en azından şimdilik olmuş.
Evet.
Fakat o kadar çok sorun var ki bunları dile getirecek bir yapı maalesef yoktu şimdiye kadar. Gazeteciler Cemiyeti her ilde birkaç tane Gazeteciler Cemiyeti var. Samsun'un ilçelerinde bile Bafra'da iki tane var, Çarşamba'da üç tane Gazeteciler Cemiyeti var. Yani birbirimizi yemekten sorunlarımızı dile getirmeye fırsat bulamıyoruz. Yani terzi söküğünü dikemez misali. Dedik en azından bu arkadaşları bir araya getirelim.
Hı hı.
Ordu, Ünye, e, Tokat, e, Samsun, e, Sinop ve Çarşı, Çorum'da katılacak, Amasya'da katılacak. Orta Karadeniz'de bu örgütlülüğü oluşturalım. Sesimiz daha güçlü çıksın istedik.
Hı.
E, bu internet yasası çıkarken mesela bu federasyon olmuş olsaydı belki çok daha farklı şeyler yapabilirdik en azından. Biz o zamanlar o, o zamanki imkanlarımızla tuttuk. O zaman ombudsman vardı. Ombudsmanımız e, ona gittik. Bu internet yasasıyla ilgili on bir madde teklif ettik. Şunu, şu yapmışları şöyle şöyle yapalım diye. Fakat kale alınmadı.
Hı.
Bu biraz da federasyonun oluşumu bu ihtiyaçtan doğdu diyebilirim. Alper.
Aslında, yani, biraz daha sesimiz gür çıksın ki ne dediğimiz anlaşılsının mesajını vermek adına atılmış bir adım gibi de yorumlanabilir bu.
Tamam. Biraz önce Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yanındaydık. Orta Karadeniz Gazeteciler Federasyonu Geçici Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarla. Ona da anlattık durumu. Ya Samsun'da e, birkaç tane cemiyet var ve e, hiçbiri bir şey yapamıyor. Faaliyet yapamıyor. E, derdini dile getiremiyor. Ben mesela yıllar önce, on iki yıl önce cemiyet başkanı oldum. <laughs> on iki yıldır buradayım. E, ilk başladığımız yıl daha bir ağırlığı vardı bizim camianın.
Hı hı.
Tuttuk biz bir, o zaman bir kooperatife girdik. doksan sekiz tane daire aldık arkadaşlarımız için. Daha sonra başka cemiyetler kuruldu etti falan filan.
Hı hı.
O doksan sekiz daire geri verildi. Niye verilmiş belli değil. Yani kesinlikle bir yerde olmamız gerekiyor Alper.
Hı hı.
Şimdi bunun yanı sıra biz bir de şey kurduk. Karadeniz Yazarlar Kooperatifimiz de var. Bizim iki yıl önce kurmuştuk bunu. Ayrıca bir de kooperatifimiz var. O kooperatifle ilgili de yeni, yeni çalışmalarımız var. Bugün Mustafa Demir'le e, zannediyorum hazır Ömer Şan Ankara'dan e, adaylarla ilgili bilgiler verdi. Ben de Samsun'u söyleyeyim. İlk defa siz duymuş olun bunu da. E, Mustafa Demir mevcut belediye başkanı muhtemelen aday gösterilmiyor.
Ne güzel olur.
Bugün kendisine de sorduk bunu. E, Cumhurbaşkanımızın takdiri dedi ama e, muhtemelen Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı adayı A K P'nin eski bakan Samsun Milletvekili Mehmet Muş olacak.
Hı.
E, aldığımız duyumlar o yönde.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayının Mehmet Muş olması olası.
Evet, olası yüksek yani. Dün hatta gazeteler geçtiler bu haberi fakat daha sonra Mustafa Demir'in girişimi üzerine birçoğu kaldırmış haber ama bunu doğru olduğuna inanıyorum.
Hı hı, hı hı. Bu manşeti almış olduk.
Şimdi bizim bir de konfederasyonumuz var. Ee, Karadeniz Yazarlar Kooperatifi var. Samsun Gazeteciler Cemiyeti duruyor. Ee, Orta Karadeniz Gazete Federasyonu kurduk. Federasyonumuzun da Ankara'da üye olacağı e, Avrasya Medya İletişim Konfederasyonu var. E, zaten dört federasyona oluşuyor konfederasyonumuz. Genel Başkanı da Şakir Gürel. E, Çukurambar'da yerimiz var. Yani federasyonu kurarak biraz da konfederasyonu güçlendirmiş olacağız. Karadeniz bölgesini güçlendirerek. Bir de bu yaptığımız federasyon çalışması diğer bölgelerde örnek oldu. Mesela e, e, zannediyorum Doğu'da böyle bir çalışma başladı şimdiden. Akdeniz'de böyle bir çalışma var. Artık Ege'yi de siz tamamlarsınız diye düşünüyorum Alper.
<chuckles> Sizin açtığınız ışıkla yola devam edilebilir.
Evet.
Peki bileşenleri kimler bu, ııı, Orta Karadeniz, eee, Federasyonu'nun?
Şu an e, Samsun var. Samsun Gazeteciler Cemiyeti, Ordu Gazeteciler Cemiyeti var. Ünye var. Ünye Gazeteciler, Ünye Radyo Televizyoncular Derneği var. E, Tokat var.
Hı hı.
Tokat e, Gazete ve Televizyoncular Derneği. Sinop, Çorum ve Amasya'da zaten iki hafta içerisinde onlar da aramıza katılmak, bizim haber çıktıktan sonra onlar da aramıza katılmak istediler. Onları da alacağız. Daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Umarım çok daha güçlü olur. Aslında ben, eee, dokuz sekiz Haber platformunda bu konuyla ilgili yayınlanan haberinizi de yayından önce okudum.
Evet. Evet.
Eee, çok böyle özel ve gazetecilerin gerçekten sorun olarak gördüğü, yaşadığı ve kangren hâline dönüşen, çözülemeyen birçok soruna parmak basmayı amaçlıyor. Aslında bu federasyonun kuruluş amacının altında yatan böyle bir neden de var. Yani hizmet etmeyi planladığı nokta da çok kutsal olduğu için gazeteciliğin kimliğini kurtarabilmek adına çok güzel düşünceleri var. Valla, eee, umarım, eee, çıktığı yolda o yolun gerekliliklerini yerine getirir ve o bölgedeki, kapsadığı bölgedeki gazetecilerin hayatlarına dokunarak diğer bölgelere de sizin de az önce bahsettiğiniz gibi örnek teşkil eder.
Diğer, diğer, umarız öyle olur. Ee, şimdi bizim burada yaptığımız çalışmalar on iki yıldır ben başında oldum. Yaptıklarımı biliyorum. Gökhan Biçici de geçen sene konuğumuzdu.
Evet.
Ee, hatta bir yılın internet sitesi, haber sitesi seçmiştik dokuz sekizi o tarihte. Burada bir faaliyet yürütmek istiyoruz. Karşımıza kırk tane engel çıkarıyorlar. Şimdi e, her sene Samsun Gazete Cemiyeti'ne işte birileri cemiyete şikayet ediyor, denetleme geliyor. Her sene ama her sene cemiyetin her yıl denetlediği kim görmüş? Nerede görülmüş? Yani böyle bir ufak tefek yerel sıkıntılarla uğraşıyoruz maalesef. İşte biraz daha böyle federasyon olunca biraz daha sesleri kesilecek gibi diye düşünüyorum yerel arkadaşlarım.
Hı.
Ee, sonuçta Samsun'un ilçelerinde de cemiyetler var. Onları da aramıza katacağız. Onlarla birlikte daha da büyümeyi düşünüyoruz.
Peki. Yolunuz açık olsun. Ekleyeceğiniz bir şey var mı Mehmet Yazıcı?
Çok teşekkürler, sağ olun. Birazdan ben de e, Samsunspor, Konyaspor maçı başlıyor.
Hı hı.
E, Ona yetişmek istiyorum.
Samsunspor'a bol şans mı diyelim o zaman? O zaman Konyalı dostlarımı da üzmüş olacağız ama sizin adınıza en azından bol şans diyelim.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Onlar Anadolu takımlarının hepsini seviyoruz. Evet.
Tabii ki, tabii ki.
Daha sonra yarın İstanbul'da beraberiz muhtemelen.
Bütün
Oradan Diyarbakır'a geçeceğiz. Biliyorsun programımızı.
Hı hı. Programına da hâkimim. Tekrar umarım en kısa sürede görüşmek üzere.
Evet.
Eee, kolaylıklar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Değerli izleyicilerimiz, eee, Mehmet Yazıcı bizlerle birlikteydi.
Çok teşekkür
Samsun Gazeteciler, eee, Cemiyeti Başkanı ve Orta Karadeniz, Orta Karadeniz Gazeteciler Federasyonu Kurucu Genel Başkanı Mehmet Yazıcı bu yeni oluşumun, federasyonun, eee, neyi amaçladığını, hangi noktalarda etkin olmaya çalıştığını paylaşmaya çalıştı bizlerle ve Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adaylığıyla ilgili A K P'nin, eee, eski bakanlarından Mehmet Muş'un isminin ön plana çıktığını da sohbetimiz içinde bizlerle paylaştı sevgili Mehmet Yazıcı abimiz.